MastVivor kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Geçen haftaki Hilal vedası sonrası bu haftanın da elenen ismini sizlerle paylaşmak istiyoruz. Özkan, Sercan, Çağlar, Ayten, Mert ve Çağatay potasında bir yarışmacı hem hayallerine hem de Masterchef yolculuğuna veda ediyor. Peki bu isim kim olacak? Eleneceğini düşündüğünüz ismi yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Bakalım kimler elenen ismi doğru bilecek? Arkadaşlar, kesinlikle Çağatay, Çağlar ve Ayten yarışmaya devam ediyorlar. Peki bu hafta kim elenecek? T V sekiz ekranlarında yayınlanan ve Türkiye'nin en fazla izlenen yarışma programı Masterchef Türkiye'de veda eden isim maalesef Sercan olacaktır. Sercan'ın elenmesine üzülecek herkesin bu videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. MasterChef'le ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.